Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Derin. Bugün sizlerle birlikte restoran Kral oynuyoruz arkadaşlar. Ben biraz geliştim bu oyunda. Arkadaşlar dur yazıyorum hemen. X X Poncik Elif bu arada arkadaşlar. Videodayım diye. Videodayım diye yazıyorum arkadaşlar. Yazdım. Elif cevap verene kadar ben de hemen cici böyle buralarda dolaşalım. Bu paraları falan toplayalım. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam dört garsonum var. Bir daha en son şeyde öğrenim aşamasındaydı. <laughs> Arkadaşlar Elif de selam yollamış. Selam. Ha, yazdım, gönderdim. Ve koş koş koş. Allah'ım, ekran takıldı. Arkadaşlar ekranın takılmasını hiç sevmiyorum. Reset kısmına gelip kapattığımda geçiyor. Bunları paraları toplayalım da bir Elif'in restoranına girelim. Şu şu, şu stajyer şef hala stajyer mi? Evet, hala öyle. Öğrenemedi ama ya. Benim yemek yapmam gerekiyor ve ben yemek yapmıyorum. Dur. S N K F Y. Restoran demiyorum, sansürlüyor. Senin kafeye. Evet arkadaşlar, hemencik gidiyoruz. Hadi gidelim. İnşallah, inşallah durumu iyidir. Aha, yine para kasmışsın. Aa, şimdi şey alacağız. Kanka şu paraları al ya. Ciddiyim, al şu paraları. Sessiz konuşmaya çalışıyorum. Aa, ben şey alacağım. Ee, ee, neydi adı? Aa, hani siparişini işi veren kişi var ya. Garson, garson alacağım. Hemencik hemencik. Alım. Bir tane kapı koydum arkadaşlar ben. Bir de ben rengarenk seviyorum. Rengarenk yaptım o yüzden. Adı da Unicorns'la. Unicornlar zaten kafenin adı. Ve hemen çağırıyoruz. Evet, inşallah mutluluğunuz iyidir şu an. İyi, iyi. <laughs> Normalde ölmek üzere oluyor. Normalde bildiğin çok kötü oluyorlar. Gel çabuk. Heh, aferin. Spa- Hemen başla bakayım siparişleri vermeye. Sen hala stajyer misin? Benim yemek yapmam gerekiyor ki bu arkadaş, bu arkadaş öğrensin. Ne diyor? Ee, ne diyor? Şefime bakın. Aa, şefine mi bakayım? Geliyorum, şef almışsın kankacığım. Senin şef, hemen şefine bakıyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar aslında arabayla gidebilirmişim de.
Öğreniyor. Öğreniyor. Ya yanlış yazıyorum arkadaşlar. Ay. Pardon, öğreniyor. <laughs> Hay. Kan. Ka. Seri olacak bu. Seri yapacağım arkadaşlar bunu. Dur, tipini değiştirebiliyorsun kanka, neredesin? Tipini değiştirebilirsin. Değiş. Ay yazmamışım. Tipini değiş. Arkadaşlar durun, error verdi. Evet arkadaşlar, çok şükür girebildim. Arkadaşlar aslında o video az önce izlediğiniz şeyi ben bir saat önce mi ne çektim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi ben, ben giremedim yani oyuna bir daha. Girmedi yani, size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada Elif de çıktı yani, ben birkaç kere girmeye çalıştım. Giremedim. Ondan sonra oyunu kapattım yani. Dedim ki daha sonra devam ederim videoya falan dedim. Ondan sonra Elif'den çıkmıştı. Zaten iki üç saat bu oyunda duracak değil herhalde. Zaten ben olsam ben de beklemezdim. Çünkü yani bayağı bir iki ya da bir saat mi ne geçti arkadaşlar. Yani ne oluyor? Neden restoran yüklenmedi arkadaşlar? Aha, bu duvar yüklenmiş ama restoranın kendisi heh, yükleniyor. Tamamdır, yüklendi. Arkadaşlar burada ben bir tane daha garson aldım değil mi? Video, videoda aldım galiba arkadaşlar. Gelsin gelsin siparişler gelsin. Unicornlara hoş geldiniz efendim. Allah'ım takıldı. Nerede yüzüyorsun acaba? Arkadaşlar yüzüyor. Ya çok yanlış yerlerde yüzüyorsun şu an. Çok yanlış yerlerde. Durun şöyle yapalım arkadaşlar. Okey, tamamdır. Burada ben şu an restoranın Allah'ım. Heh. Koş koş.
Ekran, şu an ekran çok saçma sapan şeyler oluyor. Bir dakika. Oldu mu? Düzeldi mi? Heh, düzeldi. Tamam, hadi koşalım koşalım. Şu an restorana ışınlanacağım. Restorana ışınlan dedim ve girdim rest girdim restoranıma. Arkadaşlar şef hala öğrenemedi mi cidden mi? Şef nerede? Stajyer şef. Şu an kaç şefim var benim? Oradan gözüküyor. Hala stajyer ya, of. Bir dakika, azıcık değiştireceğim tipini. Tamam. Erkeklerden hiç anlamam erkek yapmaktan. Sen şu vücut tipini değiştiremiyor muyum? Hayır, böyle değil. Tamam, bu ne güzel galiba. Aha. Tamam, bu güzel. Böyle oldun. Evet, siparişler efendim, siparişleri alalım. Arkadaşlar inşallah az önce sesimi duymuşsunuzdur. Haydi siparişler. Delirdim. Aa, arkaya bakalım. Hemen siparişinizi alıyorum efendim. Tamamdır. Koş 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 koş. Evet. De. Nasılsınız efendim? Aha. Altı para. Alır mıyım? Tabii ki de alırım. Evet arkadaşlar. Çabucak gidelim. Arkadaşlar bu da video kısa kısa olacak. Videoyu izleyeceğim. Eğer güzel olmuşsa size yükleyeceğim arkadaşlar. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın ve özellikle Elif'le bir daha bir çekmemi istiyorsunuz. Arkadaşlar videonun başında Elif vardı ama şu an bu dediğim gibi bu videoyu iki üç saat sonra çekiyorum. Hadi bakayım, burada bir sürü mutfak var. Mutfak. Mutfaklar. Mutfaklar. Mutfakları buraya aldım. Ya bir de buzdolabının yanında mutfak var. Orayı kendim için tasarladım ve orada başka bir şef yemek yapıyor. Abisi sen şu an orada ne yaşıyorsun? Cidden. İyi misin? İyi olduğunu düşünüyorum. Ve benim yemek yapmam lazım ki bu ya lazım ki bu arkadaşımız öğrensin. Koş koş koş.
Üzgünüm ama size ezmek zorundayım. Bir de altın tabakla ya. Ciddi misin oyun ya? Gerçekten altın tabakla mı yapıyorum? Evet, yuppi soğanlı ekmek yapmaya bayılırım. <laughs> Keşke yemekleri yapmak daha kolay olsa. Evet. Evet arkadaşlar basıyoruz. Arkadaşlar burada ben yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümü istiyorsanız bir de like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.